Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili aslan burçları. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Ağustos'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Merakınız gitsin. Dilediğinizi sorabilirsiniz efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Evet sevgili aslanlarım benim, ateşlerden güçlü aslanlarım, onlar güçlü karakterlerdir. Her zorlukta mutlaka ayakta durmasını başarırlar, güçlü durmayı başarırlar, güçlü karakterlerdir aslanlar. Sevgili aslan burçları, severim kendilerini efendim. Şöyle bakıyoruz, geneline bakıyoruz. Evet ama işte gel gör ki sıkıntılar var, yok değil. Tabii ki sıkıntılar var efendim. %40'ında sıkıntı görüyorum sevgili efendim aslan burçlarının Ağustos ayı içerisinde isteklerinin gerçekleşmesiyle alakalı %40'ınızda sıkıntılar var efendim. Ama yine de mücadeleyi elden bırakmayacaksınız tabii siz. O sıkıntılı olanlar da %40'ı, onlar da mücadeleyi elden bırakmayacaklar. Sorumluluk altında ezilenler var. Efendim isteğine kavuşabilmek için çift sorumluluk taşıyanlar var. Efendim bağlıyım diyor, sana gelemiyorum diyor. Bir türlü bir şeyleri başaramıyorum, isteğini gerçekleştiremiyorum diyor. Çembere sıkışmış olanlar var. Bandajlardan sıyrılmak isteyenler var. Bir şeylerden memnun olmayan aslan burçları var. İsteklerine kavuşabilmek için verici ama affetmeyen yapıya sahip olanlar var. Efendim fakat bir büyüme olayı var. Bir büyüme var. İki tane büyümeniz var sizin. Hem aşk hayatıyla alakalı büyümeye doğru gideceksiniz. Hem iş hayatıyla alakalı büyümeye doğru gideceksiniz. Hem de efendim gayrimenkullerle alakalı eğer istekleriniz var ise iyi yere doğru gidecek bir büyüme var, büyüme var efendim.
Sürprizlere de açık olun sevgili aslan burçları. Sürprizler gelecek efendim. Hak ettiğimi istiyorum diyeceksiniz. Bazılarınıza kapılarını sürprizler çalacak. Beklemediğiniz anda bir iş sahibi olabilirsiniz. Beklemediğiniz anda partner sahibi olabilirsiniz efendim. Beklemediğiniz anda ev, araba, arsa sahibi olabilirsiniz sevgili aslan burçları. Efendim ama akım yerinde, her şeye rağmen akımınız yerinde, dikkatli olacaksınız. Eylül ayına dikkatli giriş yapacaksınız. İsteklerime kavuşmak istiyorum diyor aslan. Ben isteklerimi istiyorum diyor. Artık sıkıntıları geride bıraktım diyor. Geride bırakacağım. Her şeye rağmen akıllı, mantıklı hareket edeceğim diyor. Aslanlar bunu söylüyorlar. Akıllı, mantıklı hareket edeceğim. Dikkatli hareket edeceğim. Dikkatli hareket ederekten bir şekilde sabırla isteklerimi elde edeceğim diyor sevgili aslan burçları. Bazıları da atağa geçebilirler efendim. İsteğine kavuşabilmek için atağa geçme durumları var. Atağa geçebilirsiniz, bir yol çizebilirsiniz, zafer yapmak isteyebilirsiniz, hedef belirleyebilirsiniz. Böyle bir döngü durum sizleri bekliyor sevgili aslan burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Buyurun gelin hemen bana WhatsApp'tan yazın sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Hemen yazın efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.